Şuradan gidiyorsunuz zaten karşındaki otel. Zaten orada görürsünüz. İnsanlar toplanmış.
Ha ha şu tarafta, tamam, biliyorum biliyorum.
Aynen.
Tamam, bir arayayım.
Evet, şu an e, otellerimizin hemen hemen neredeyse yüzde sekseni açık. Maalesef işte ülkemizde ve dünyada pandemi sorunu olduğundan dolayı nitekim insanlar sadece kayağın dışında otelde kal- kalınabiliyor. Ama sevindirici bir haber bugün e, ülke e, Uludağ'da e, beyaz cennet dediğimiz ve karla şu an bütünleşmiş durumdayız. Ki iyi bir haber, sevindirici bir haber. İnsanlarımız dört günlüğüne Uludağ'a tatile gelmiş iken ama maalesef kısıtlamalardan dolayı kayak yapamıyorlar. Önce sağlığımız önemli, ülkemiz önemli. E, kısıtlamalar e, iyi neticeler veriyor. Ama e, şu an itibariyle sanırım pazartesiden sonra Ee, inşallah temennimiz normale dönmesi. Hep bu yıl e, Kasım'da yağan kar neredeyse işte yılbaşı ay Ocak birde yağmış bulunmakta. Temennimiz de arkası gelmesi. E, gönül isterdi burada bir suni karlandırmanın olması, destek sağlaması. Yani kar evet erken yağıyor ama suni karlandırmayla destek sağlanması lazım. Ee, inşallah e, bu, bu ise yarın itibariyle biz e, ümitliyiz. E, iyi bir kar yağarsa, yağarsa sağlam yağar. Uludağ herkesi şaşırtabilir. Bu bizim için e, e, sadece ümit ama nitekim inşallah bugün itibariyle sezonu açacağız gibi görünüyor. Son on yıldır kendi insanımız genelde yurt dışına gitmektedir, Avrupa'ya gitmektedir. Oysa ki bu, e, artık biz kendi insanımızı e, ülkemizde ve yurt dışından yıllar önce bir Rusya e, olmaksızın olan hep Ulu, Uludağ'da, işte diğer illerimizde, Kayseri'de, Erzurum'da, Erciyes'te, Palandöken'de kayak yapmaktaydı. Şimdiki gelen işaretler tekrar insanımızı ve yurt dışındaki e, rağbeti arttıracağını düşünüyoruz ve şu anda rezervasyonlar o boyuttadır.